Merhaba sevgili arkadaşlar, gelin Fiat Stilo'nun sorunlarından bahsedelim. En sorunlu olanı elektronik, standart Fiat Bollard. Oldukça düzenli olarak, sebepsiz yere bunu veya şunu bildiren çeşitli sensörler var. Birçok elektronik ünite en fazla soruna yol açtığından, daha küçük bir hata bile elektrikli komponentlerin olumsuz yanlarını göstermesi için yeterlidir. 1,2 litre versiyonunu tercih ederseniz, özellikle soğutma sıvısı düzenli olarak değiştirilmiyorsa, daha hızlı aşınmaya maruz kaldıklarından silindir kapağı kontalarını kontrol ettiğinizden emin olun. 1.6 litrelik, 103 beygir gücündeki motorda bobin, yakıt enjeksiyonu veya elektronik aksamda sorunlar olabilir. ECU'nun motora çok yakın talihsiz bir şekilde konumlandırılması nedeniyle ECU arızası, ECU'nun aşırı ısınması ve lehimin çatlaması, onarımı mümkün ile sonuçlanır. 1.6 16V ve 1.8 16V motorlarda yağ tüketimi sorunu vardır. 1.8 benzinli motor. 2002'de üretilen bazı modellerde tahrik kayışı gürültülü veya gevşek olabilir. Gergi cıvatalarının eksikliğinden kaynaklanır. Gergiyi veya trigger kayışını sıkın veya hasarlıysa değiştirin. JTD motorlarında en sık karşılaşılan sorun EGR velfi ve MAF sensörüdür. Dizel motorlarda, ucuz olmayan, yüzen volan adı verilen şey aşınabilir, arıza titreşimle kendini gösterir. Dizel türbin arızaları nadirdir. Dizel motorda da kabindeki titreşim büyük olasılıkla motor yatağının aşınmasından kaynaklanır. Servis personeli, dalgıç pompanın dizel ile yağlanması ve soğutulması nedeniyle tanktaki yakıtın her zaman minimumun üzerinde olduğunu söyler. Dizel ve benzinli araçlarda şanzıman kayışı sorunlarında 60.000 kilometrede bir düzenli değişim yapılması önerilmektedir. Alternatör kasnağı kauçuk parçası nedeniyle erken aşınmaya maruz kalmaktadır. 1.9 JTD ile sıklıkla mekanik titreşim ve tıslama, soğuk tıslama sesi çıkarmaktadır. Krank mili kasnağında kauçuk bir ek parçanın neden olduğu hata. Temmuz 2002'de üretilen 1.9 JTD ile 2000 ila 3000 devir bölü dakikada motor elektroniğindeki bir arıza nedeniyle düzensiz hızlanma yaşanmaktadır. Elektronik sorunu genellikle araçtaki bilgisayarları birbirine bağlayan can veri yolunun sorunudur. Nem penetrasyonu nedeniyle bağlantısını kaybeden hassas sigorta panosu. Stil elektroniği voltaj değişikliklerine karşı hassastır, bu nedenle bir alarm veya müzik cihazının yanlış takılması bir soruna neden olabilir. Elektronikler neme karşı hassas olduğundan motoru yıkamaktan kaçının. Robotik Selespeed şanzıman. 2003'e kadar üretilen Abarth'larda ve özellikle Kasım 2001'den sonra üretilenlerde, elektronik vites değişimlerini yönetmede sorunlar, ECU şanzımanının yeniden programlanması gerekiyor. Satın alırken lastik aşınmasına da dikkat etmelisiniz çünkü bazı modellerde birkaç süspansiyon sorunu vardı ve bu da sizi düzensiz desenden kolayca tanıyacaktır.
Ayrıca, herhangi bir garip tuzak sesi olup olmadığını kontrol edin. Parçalar pahalı değildir, ancak genellikle daha fazla küçük şey vardır, böylece fatura güzelce büyüyebilir. Daha fazla kilometreden sonra, ön merdivende dikey dengeleyiciler, kalıcı kelepçeler, aşınmış olabilir veya bir bilye ve iki susturucu bloğu içeren ön çatalın değiştirilmesi gerekebilir. Arka tuzak güvenilirdir ve ön tuzak, daha doğrusu üçgen çatallar veya ön dengeleyici. Şubat 2002'ye kadar üretilen modeller genellikle aracın arkasından gelen gürültüden muzdariptir. Arıza amortisör halkası veya braketidir. ABS kontaklarında problemler meydana gelir, lehimleme ile çözülür. Elektrik servo arızası, yani direksiyon konum dönüştürücüsü. Direksiyon simidi sıklıkla olumsuz derecelendirmeler aldı, gürültülü direksiyon simidi sahiplerini rahatsız ediyor ve direksiyon simidini çevirmeyi kolaylaştıran çok övülen, şehir modunu programlaması alışılmadık bir durum değil. Ayrıca yeterince doğrudan olmadığı için eleştiriliyor. Bazen sorun, koltuğun altında bulunan zayıf hava yastığı temaslarıdır. Bu nedenle bilgisayar, yastıktaki ışığın arızalı olmasından kaynaklanan herhangi bir şey tarafından tetiklenmez. Ayrıca ilk serideki bir sorun, 2003'ten beri örneklerde soruna neden olan ön yolcu hava yastığının varlığını kaydeden yolcu koltuğu ağırlık sensörüydü. Yolcu hava yastığında bazı komplikasyonlar vardı ve sizin ışığınızın da aynı sebepten dolayı sebepsiz yere yanması yeni bir şey değil. Sorun koltuğun altında bulunan konnektörde ve onarımı pahalı değil, sadece kontaklar sıkılmış. Elbette, önce aracın çarpmadığını kontrol edin çünkü hava yastığı olmayabilir. Bu yüzden ışık bir sebepten dolayı yanıyor olabilir. Motorun düzenli yağ kontrolü gereklidir. Kabindeki elektrikli komponentlerde problem var, yol bilgisayarı sıklıkla yanlış yakıt ekonomisi bilgisi gösterir. Masa aydınlatmasında sık karşılaşılan bir sorun. Su girmesi kısa devreye neden olur. Bagaj kapağı anahtarı genellikle çalışmıyor. Arka kapı uzaktan kumandası çalışmıyor. Anahtar değişimi gerektirir. Hata tüm gövde işlerinde meydana gelir. Fiat Stilo satın alırken dikkat edin, kabinde su sızıntısı belirtisi olup olmadığı. Onarımı çok pahalı ve karmaşık olabilir. Arabada cam kaldırıcılar da varsa, bunlara dikkat edin, çünkü arızalanmaları nadir değildir. Hava yastığı ışığı, sebepsiz yere yanmak istiyor. Klimayı iyice test edin, çünkü onarımlar genellikle çok pahalıdır. Şanzımanı kontrol edin, arızalar sık görülür ve tüm şanzımanın arızalanması. Elektronik ünite arızaları nedeniyle motor çalışması. Kremayer dişlisinin durumu. Gerçek kilometre, genellikle büyük. Dizelde, satın alırken türbin, volan ve MAF sensörünün, hava akışı, durumuna dikkat etmelisiniz. Bunlar, aksi takdirde çok kaliteli ve güvenilir bir ünitenin zayıf noktalarıdır.